Dövmeci evime gelecek dedi. Dövme yaptıracağım dedi ve gelemiyorum dedi. Göremiyorum seni dedi. Görüntülü arayacağım, görüntülü konuşacağız dedi. Evinde görüntülü dövmeci yanımdayken konuştuk.
Güngör'ü bağlayın söylesin.
Bütün konuşmalarımızı dövmeci de duydu. Onun da bir kalbi, vicdanı varsa, Allah'tan korkusu varsa
Allah için o da söylesin dışarıdaysa.
O da cezaevinde miymiş?
arasın o dövmeci de bağlansın, konuşsun.
Akşam sordum, cezaevindeymiş.
Bu arada Antalya'ya da bir
Cezaevine girmiş. Evet.
Adam maddeciymiş zaten.
bağlanalım çünkü Antalya Emniyeti Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri şu anda olay yerinde inceleme yapıyorlarmış. Hüseyin bildirdi. Evet Hüseyin'cim.
Allah gari göstersin Allah, hadi canım Allah'ım ne olur.
Müge Hanım, evet, Antalya İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Cinayet Büro Amirliği'nden iki sivil dedektif.
Allah. Allah. Allah.
Şu anda tam da karşıda gördüğümüz alanda aslında o
Allah hadi Allah.
Allah'ım yardım et, kurban olayım sana ya Rabbim.
masanın orada bir çalışma yapıyorlar. Onlar da bu bölgedeler. Yeğen Arif'le de konuştular. Ve Antalya Cinayet Büro Amirliği'nin de yine konuya eğildiğini, burada zaman zaman incelemeler yaptığını ve onların da görgü tanığı aradığını, sahada olduğunu ve bu olayı aydınlatmak için de çalışmaların devam ettiğini söyleyebiliriz. Şu anda tam karşımızdalar, gördüğünüz gibi tam o noktada
Allah gari Allah hadi.
Evet. Yani
bir keşif yapıyorlar aslında.
çünkü aslında Sami Kırkuşu orada ölü bulunduktan sonra Sibel Hanım'dan bir tanık olarak bilgi alma tutanağında bir tanık olarak ifadesi alınmıştı.
Hadi.
Fakat Sibel Hanım o ifadesini yalan söylediği için o ifadesinde bugün de burada doğrusunu anlattığı için tabii neden o gün böyle anlattı, neden bugün böyle anlattı Sibel Hanım'ın da Antalya'ya döndükten sonra ifadesine başvuracak. Hatta istiyorlarmış zaten ifadesine başvurmayı ama hani sana da bunu soracaklar. Neden diyecekler yani. Biz sana olaydan bir gün sonra sorduk, sen böyle anlattın. Aradan geçmiş 40 gün, dün de 40'ı olmuştu. Allah nurlar içinde yatırsın.
Allah razı olsun.
Neden aradan 40 gün geçtikten sonra bak taksiye bindiğin saat farklı, eve vardığın taksi saat farklı. Sen 19.55'te taksiye binmişsin, bize dedin ki ben oradan 23'te ayrıldım. Sen ne yaptın o zaman 19.55'te 23 arası diye? Onu birileri soracak. Çünkü mesela dün yaşadığım olayı bana eğer sorarsanız daha kolay hatırlarım. Ama 40 gün önceki olayı sorarsanız daha zor hatırlarım. Sana tam sıcağı sıcağına daha üzerinden 24 saat bile geçmeden 16.35'te sanırım ifaden alınmıştı. 19.55'te girdiğine göre yani yaklaşık 1,5 saat önce, yani demek ki 22,5 saat sonra senin ifaden alınmış. Niye bu kadar o zaman bize yalan ifade verdin diye de soracaklar. Sen ne diyeceksin?
Ben ifademi veririm Müge Hanım. Gittiğimde veririm ben.
Bir şey bulurum diyorsun o zamana kadar.
Bir şey bulmam.
Söyleyecek.
Bu
<laughs>
Doğruyu söyleyecek o zaman.
eğer o ifadene kalsaydım burada söylemezdim Müge Hanım.
Ama sana bir şey söyleyeceğim. Burada söylemesen de zaten onu Asayiş Şube Müdürlüğü onu araştırdığında gene onlar da bulacaklardı yani bu taksileri, onları, bunları, anlatabiliyor muyum? Yani bazen diyorsunuz ya polise ben böyle söyledim. Hayır, polise söylemiyorsunuz. Araştırılınca ortaya çıkıyor.
Ama orada ben polislere gelirken taksine de geldiğimi söyledim. Beklediğimi, ondan sonra gelmediğini, gelecek diye düşündüğümü de bekledim. Yani söyledim yani bunları.
Ama polise verdiğin ifadeyle burada anlattığının hiç ilgisi alakası yok. Polise verdiğin ifadede
Bir saat bekledim diyorsunuz yanılmıyorsam.
evet ve saat 23'ten bahsediyorsun sen. Ben diyorsun 23 sıralarında bulunduğum yerden çıkıp gittim diyorsun. 22 sıralarında ben lavaboya gidiyorum diyerek ayrıldı. Parkta oturduğum masaya kafamı koydum, bir süre ağladım. Gelmedi. Biraz daha bekledim, bana trip atıyor diyerek 23 sıralarında bulunduğum yerden çıkıp gittim. Şimdi bir insan birine niye trip atar?
Daha önce attığı gibi. Daha önce oyunlar yaptığı gibi.
Tamam. Size göre trip atmak nedir?
Asacağım, öldür. Videolar attığı gibi kendini keserken
Tamam Sibel'cim, bu sana bizim verdiğim videolarda yok. Bize vermediğim bu gecede gene kendimi asacağım keseceğim dedi mi bu içki içtiğiniz gece?
demedi. Demedi Müge Hanım.
Demedi.
O gün demedi.
Neden?
O gün hiçbir şey demedi.
Tamam neden? Tamam neden? Neden demedi?
Neden demedi? Çünkü
Her şey çok yolunda.
hayır. İkna etmek için ben hani uğraştı. Hani bu sefer olacak dedi. Konuşa konuşa dedi. Yani bu sefer olacak dedi.
Ama Sibel senin orada ikna...
Yani bir umudu, benden bir umudu var mıydı açıkçası gözlerinde? Böyle hani o şeyi gördüm gözlerinde Müge Hanım. Ne intihar edecek bir yüz vardı.
Tamam ondan bahsetmiyorum. Ben şu geceden bahsediyorum ekrandaki. Ya bu gece siz ikna edilecek bir durumunuz yok ki.
Hı.
Siz gayet iknasınız zaten. Bu gecede var mı asacağım, keseceğim, kendimi biçeceğim? Yok.
Hayır, hayır.
Çünkü gayet iknasınız. Trip atmak demek ya da yani...
Bir de alkol alan insan o lafı orada daha çok söylemesi lazım. Alkol alıyor ya, kendini kaybediyor ya.
Hayır hayır şimdi trip atmak şu demek değil midir? Yani ben trip atmanın da çok ne demek olduğunu da bilmiyorum da hani şey derler, trip atma yani. Hani bir şeyden dolayı kızmıştır ama kızdığını söylemiyordur da surat yapıyordur değil mi? Herhalde o anlama geliyor yani çok benim tarzım olmadığı için.
Yani bir tavırlı davranıyordu.
Tavırlı davranıyor.
Tavırlı, evet.
Tamam. Şimdi diyorsunuz ki bana trip atıyordur diye düşünmüşüm. Ne oldu da ne istediği olmadı da size tavır yaptı? Demek ki bir şey oldu. O sizden bir şey istedi, bir şey talep etti. Siz de hayır dediniz. Bu da bunun üzerine trip attı size işte. Ama adam trip atmamış, kendini atmış yani sonuçta. Yani ne olduysa orada adam kendini orada atacak kadar çok kendini üzülmüş.
İşte o kelimeleri duymadım Müge Hanım. Ölmüş insana ben niye duydum bana söylediğim? Kendimi atacağım, kendimi intihar edeceğim, bilmem ne edeceğim demedi.
Ama trip attı diyorsunuz ya. Tamam intihar zaten bence bu adam ölmek istemiyor. Ölecek olsa ölecek adam böyle 50 tane kadınla gezmez.
Bu adam hayatı yaşayan bir adam yani. Öyle sağa sola işeyen, o kadını bırakan, ötekini yapan adam ölmez ki. Kendi içine kapanık adam bir şey olduğu zaman mahcup olur da yaşamak istemez yani.
Zaten bu intihar gibi durmuyor.
Bu hayatı seven adam, 4 torun sahibi adam böyle intihar edecek. Yapmayın Allah aşkınıza. O değil. Size trip atmasının bir nedeni olmalı. Ne oldu da trip attığını düşündünüz? Siz de ağlıyorsunuz. İşte bir şey söyledi size. Siz de bir şey söylediniz. Sizi de ağlattı.
Ya biz başka bir şeyler konuştuk aramızda Müge Hanım.
Siz ayrılmak... Hayır, siz ayrılmak mı istediğinizi söylediniz? Biz ayrılalım mı dediniz?
Ya ben açıkçası hani o şey olmasını istedim. Olmayacak Sami dedim. Eskisi travmaları yaşatacaksın bana dedim. Olmayacak dedim. Olacak, bu sefer başaracağım dedi ama gözlerin içi gülüyordu. Ama böyle kırgın, böyle hani ne bileyim böyle bir şeyini gördüm.
Neyine?
Hani bir üzüntü, bir kırgınlık, onu hissettim onun gözlerinde.
Siz gene şey mi istiyordunuz?
Ama
Yani aslında boşanma falan olmasın.
Yine yalan.
yok asla.
Yani arada da görüşelim mi?
Bak orada bile içerken orada bile dedim ki ne?
Hı.
Bugün dedim son Sami dedim. O gün kendisi ısrar etti. Son defa ondan sonra konuşacağım seninle.
Adam hakır diyor, ayrılır mı bir daha sonra?
Daha detaylı konuşacağım dedi.
Olur mu orası?
Burada bile konuşurken bak videonun tamamını izlerseniz dedim artık bu son konuşmamız, son görüşmemiz. Güzellikle dedim bak kırgın bir şekilde senden ayrılmak istemiyorum. Seni de kırmak istemiyorum.
Peki bu 20 yıl süresi içinde hiç görüşmeniz, bu Sami'nin ilk kez mi sizin evinize gelişi?
Hı. Evet.
Hanımefendi madem görüşmek istemiyorsunuz adama niye sofra hazırlayıp evinize davet ettiğini?
Hayır, hayır, hayır. Her gün evine gidiyormuş. Evinde kalıyormuş. Her gün.
Ha şimdi bir daha bu son görüşmemiz olsun diyorsunuz ya.
Hı.
Tamam son görüşmemiz...
Yo daha önce geldi evime, geldi.
Hı.
Geldi, bu son olsun dedim ben Sami'ye. Bu son görüşmemiz. Güzellikle dedim bak yalvardım hatta tamamını izleyin videonun. Dinleyin yani Müge Hanım. Hani gizli çekim yapmışım bilmem kasıtlı bilmem
Sitesi sormuş ya, kamera
Dinledim hepsini ha.
ne iş yapmışım ya.
kayıtlarının bunun yanına kim gidiyor?
Yani verdiğiniz kadarını dinledim.
Orada da o kelimeleri de kullandım.
Sibel Hanımcığım ben herhalde size derdimi anlatamıyorum. Şimdi siz bu adamla 20 yıldır görüşmüyordunuz ya. Bir şekilde karşınıza çıktı ya. Siz de bu adamla bitsin diyorsunuz ya, hani işte 3. görüşmenizde mi 4. görüşmenizde. Ben de diyorum ki madem bitecekse yani niye böyle, niye burada bitiyor? Hani adamı eve aldıktan sonra bitsin denmez ki. Gider mi o adam? Yani bu sizin ilişki taktiğiniz mi?
Söz verdi bana.
Yani hani böyle bir güzel bir ortam yapıp hani git deyince adamlar daha mı çok bağlanıyor?
Ya
Hani burada şimdi kim gider ya? Ben böyle bana şimdi sofra, bana ben de gelsem sizin eve. Bana böyle işte bir daha da gelme deseniz. Ben derim ki niye gelmiyorum kardeşim, bana nasıl sofra hazırlamışsın, ben bir daha niye gelmiyorum derim.
Bir de başına dert olabilecek bir adam. Gelmezsen kendimi keserim, onu yaparım, bunu yaparım diyen
Evet.
Evet.
Yani sizin taktik de demeyeyim
dert olabilecek bir adam bu.
Aynen.
bunu, yanlış anlaşılmak istemem, sizi incitmek istemem.
Hani öyle uslu bir adam değil.
Değil.
Yani sizin ilişkinizin dinamiği böyle mi ilerliyordu?
Tabii ki güvenilir bir insan değil.
böyleydi Müge Hanım.
Böyleydi.
Bu böyleydi.
Yani siz ona, hayır siz ama kusura bakmayın ama siz de adamı çıldırtırsınız.
Ben şimdi Sami'nin yerinde olsam bana böyle sofra hazırlamış kadın, aa giyinmiş, süslenmiş. Sonra Sami bu bizim son görüşmemiz olsun. Allah Allah.
Tatlı dururken neden acı biber yiyeyim misali.
Hayır öyle de değil yani. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu yani.
Aynen.
Hani güzel oturmuş kadın giyinmiş pullarını şeylerini ha iyi yapıyor. Beni dinliyor gene. Ondan sonra diyor ki Sami bu son buluşmamız olsun. Neden? Ondan sonra Sami diyor ki hayır son buluşmamız olmasın, ben senin için ölürüm. O da sizin hoşunuza gidiyor anladığım kadarıyla. Siz ona ayrılacağım diyorsunuz. O da size böyle yapıyor. Yani sizin ilişkinizin dinamiği bu muydu?
Müge Hanım ben onu kırmak istemedim.
Eyvah.
İncitmek istemedim. Eyvah meyvah deyip durma bak beni...
Ha. Bak ben kriz geçirmiyorum, görüyorum. Bak içinize bakıyorum ne güzel. Ne güzel aşk yaşamışsın. Bu aşkın sonunu ölümüne yaptırdın.
Ya o sinirlenecek, mecbur sinirlenecek çünkü olayın mimarı o.
Bir şey söyleyeceğim. Şey nerede?
Tamam mı? İnşaatı yapan o.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.